Merhaba, konuğumuz Sayın JULİDE TOK. Hoş geldiniz Jülide Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, konumuz ne olacak bugün? Ne üzerine konuşacağız?
Bugün benim de şu an üzerinde çalıştığım proje yönetimi konusuyla ilgili biraz konuşacağız.
Harika. Ama öncesinde sizi tanıyacağız, değil mi?
Evet.
Buyurun.
Ben JULİDE TOK, bilgisayar mühendisiyim. Yaklaşık 6 yıldır sektördeyim. 2015 yılında mezun oldum ve yazılım geliştirme uzmanı olarak başladım aslında. Bir 3 yıl kadar yazılım geliştirme içerisinde çalıştım ve daha sonra proje yönetimine geçmeye başladım. Proje yönetimine geçerken de biraz daha hani profesyonel adımlar atmak adına PMP sertifikası aldım. PMI'ın sağladığı bir sertifika. Daha sonra açarız zaten bunu. Ve 3 yıldır da şu an proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Başarsoft adlı yazılım firmasında. Şu anda projelerin işte planlanması, yazılım projelerinin planlanması, yönetilmesi, yürütülmesi, ekipler arasındaki iletişim sağlanması gibi görevlerim var.
Peki, yazılım projelerinin yönetimi ve başarılı projenin tanımı nedir?
Aslında proje dediğimiz şey bir probleme çözüm bulmak için ya da bir fırsatı değerlendirmek için başı ve sonu olan, yani bitiş ve başlangıç süresi mutlaka olmalı olan bunlara yönelik, yani gereksinimlerimize yönelik bir sonuç çıkarmak için, bir çıktı üretmek için yürüttüğümüz faaliyetlerin bütününe proje diyoruz biz. Ve proje yönetimi de aslında bu kararlaştırdığımız parametrelerle, yani bunlar nelerdir? Projenin kapsamı vardır, bir bütçesi vardır ve bir zamanı vardır. Bunların içerisinde kalarak bu faaliyetleri tamamlama ve bunu tamamlamak için de yürüttüğümüz bazı süreçler, yöntemler var. Bunlara da aslında proje yönetimi diyoruz. Aslında başarılı proje dediğimizde bu tanımlarda bahsettiğimiz kapsamın, maliyetin ve bütçenin içerisinde kalarak bitirdiğimiz projelere ve tabii ki bir de ürettiğimiz çıktıyı müşterinin ya da artık hani talep eden kişinin kabul etmesi gerekiyor en sonunda. Eğer yürüttüğümüz proje belirlediğimiz zaman aralığında, belirlediğimiz bütçe içerisinde ve kapsam içerisinde bitirebilmişsek bu projeyi, aslında proje başarılıdır diyebiliriz. Ve tabii ki ürettiğimiz çıktının da müşteri tarafından onaylanması ve kabul edilmesi gerekiyor. Eğer onlar da kabul ediyorsa ve onaylıyorsa bu proje için başarılı diyebiliriz. Ama elbette ki farklı organizasyonlar için bunlar farklılaşabilir. Hani Kapsam, zaman ya da maliyetle ilgili farklı durumlar oluşabilir. Ama genel tanımı bu. Herkes tarafından bilinen tanımı bu başarılı projenin.
Evet. Peki yazılım proje yönetiminde kullanılan yöntem ve metodolojiler nelerdir?
Aslında en çok kullanılan iki metodolojiden bahsedebilirim. Waterfall dediğimiz şelale, yani şelale proje yönetimi dediğimiz bir metodolojimiz var ve bu en eski metodolojilerden diyebiliriz buna. Bu metodolojide aslında 5 aşamalı bir süreç var. İlk önce gereksinimleri topluyoruz. Daha sonra bu gereksinimlerin analiz aşaması var, tasarım aşaması var ve daha sonra kodlamaya geçiyorsunuz. En son test ve entegrasyon ve bakımla da sonlandırıyorsunuz. Fakat bu metodoloji şöyle bir şey var. Planlamaya çok fazla zaman ayırmamız gerekiyor. Yani en baştan her şeyi çok güzel planlayıp mükemmel bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Çünkü geriye dönemiyoruz.
Hı hı.
Ve ürünü, yani çıktıyı, proje çıktısını en sonda elde etmiş oluyoruz. Bunun tabii ki aslında güzel bir yanı, o kadar iyi planladıktan sonra mükemmel bir şey çıkabilir ortaya. Ama bazı dezavantajları var. Mesela en sonda çıkan ürün müşteri tarafından beğenilmezse bu sefer başa dönmek zorundayız ve bu ciddi bir maliyet demek. Yani bu metodolojide birazcık esneklik yok.
Hı hı.
Biraz daha klasik bir yöntem. Diğer metodolojide şu an çok popüler olan ve bütün neredeyse çoğu şirketin geçmeye çalıştığı bir <clears throat> yöntem var. Bu da Agile dediğimiz çevik proje yönetimi.
Hı hı.
Bu metodolojide biraz daha esnek bir yapı var. Aslında bu birazcık demin bahsettiğim Waterfall'un başarısız kaldığı durumlarda ortaya çıkan bir metodoloji. Burada aslında şöyle bir yöntem izleniyor. Projeyi küçük parçalara bölüyorsunuz. Atıyorum 4 aşamada bitireceksiniz projeyi ve her aşamasında müşteriye bir çıktı gösteriyorsunuz. Diyelim ki ilk aşamada bir çıktı gösterdiniz ve müşteri bunu beğenmedi. İkinci aşamada müşterinin beğenmediği kısımları da ele alıyorsunuz. Onları da gerçekleştiriyorsunuz tekrar veya işte devamında zaman varsa yine diğer özellikleri de ele alabiliyorsunuz. Ve ikinci kısmın çıktısında tekrar müşteriyle görüşüyorsunuz ve tekrar ondan onay alıyorsunuz. Bu şekilde hem müşterinin isteklerine daha hızlı yanıt verebildiğimiz, hem de daha çevik, daha hızlı kararlar alabildiğimiz bir yapı var. Ve şu anda birçok şirket bir agile dönüşüm içerisinde. Yani bu geleneksel yöntemleri biraz daha bırakıp daha çevik yöntemlere geçiyorlar. Çünkü müşteri memnuniyeti bu tarafta daha önemli. Aslında zaten bu metodolojinin 4 temel değeri var. Yani diyor ki Biz diyor bu iş süreçleri ve araçlardan ziyade diyor bireyler ve bireyler arasındaki iletişime daha çok önem vermeliyiz diyor. Ya da işte biz kapsamlı bir dokümantasyon sürecinden ziyade çalışan bir şey ortaya koymaya çalışmalıyız diyor. Çünkü Waterfall'da yoğun bir dokümantasyon var. Hani o dokümantasyon sürecine ciddi zaman harcamak gerekiyor. Veya işte müşteriyle işbirliği yapmak sözleşme için işte görüşmelerden daha kıymetli iyi savunuyor. Bir de bu değişime cevap vermek, bu müşterinin isteklerine ve değişikliklere yanıt vermenin bir planı izlemekten daha önemli olduğunu savunuyor. Bu dört temel prensip üzerine kurulmuş bir metodoloji aslında bu. Dediğim gibi şu an en popüler, en çok kullanılan, herkesin geçtiği bu ama tabii ki her proje Agile yönetilebilir diye bir şey yok. Yine Waterfall da kullanılıyor. Yani bu ikisi hibrit olarak da kullanılabiliyor. Hani projenin bir kısmı Waterfall, bir kısmı Agile olarak da yönetebiliyor firmalar ya da bazı projeler Waterfall yönetilebiliyor, bazı projeler Agile yönetebiliyor. Birazcık firmanın işleyişine ve projenin büyüklüğüne, karmaşıklığına kalmış bir şey aslında.
Evet. Peki proje yöneticisi olarak karşılaştığınız zorluklar nelerdir?
Aslında en başta gereksinimlerin tam olarak belirlenememesi diyebiliriz. Yani müşteri tam olarak ne istediğini bilmiyorsa, nasıl bir şey yapmayı, nasıl bir şey yapacağını bilmiyorsa ve bize belirsiz gereksinimlerle geliyorsa aslında burada bizim işimiz biraz zorlaşıyor. Çünkü bu durumda plan yaparken çok fazla eksik kalacak ve başa dönme riskimiz var. Gereksinimler tamamlanmama gibi durumları var gereksinimlerin. Bu yüzden en büyük karşılaştığımız sıkıntılardan birisi bu. Bir de planlamaya çok fazla vakit ayırmamak da diyebiliriz aslında. Mesela bazen firmalarda şunlar olabiliyor. Biz bir projemiz var yapmamız gereken, hemen kodlama kısmına geçiliyor mesela. Hiç hani plan program yapmayalım, direkt işi yapalım geçelim gibi yaklaşımlar olabiliyor bazen. Bu da tabii ki çok istediğimiz bir şey değil ve yine daha sonra oluşacak sorunlar, riskleri önden planlamazsak hani oluşabilecek riskleri ya da yapılacakları sonradan başa dönme ihtimalimiz yüksek olduğu için aslında bu da bizi birazcık hani zora sokan şeylerden birisi.
Peki yazılım projelerinde proje yönetiminin önemi nedir?
Aslında şöyle, Firmalarda bu projeler için bir proje var ve ona bir kaynak atıyorsunuz. Firmanın insan kaynağı olabilir, işte bir bütçe atıyorsunuz. Bunların bu projenin zarara uğramaması, firmanın zarara uğramaması için aslında siz bu projeleri sistematik bir şekilde yürütmek zorundasınız. Çünkü zaten biz bu proje yönetimini zamanında belirlediğimiz, en baştan belirlediğimiz maliyetlerde ve belirlediğimiz risklere bakarak başa dönmemek için, tekrar tekrar iş yapmamak, efor harcamamak için proje yönetimini gerçekleştiriyoruz ki en baştan belirlediğimiz parametrelerle bitirelim bu işi ve ekstra harcamalar, maliyetler çıkmasın.
Hı hı.
Tabii ki bir de şu var, maliyet anlamında konuşacak olursak, firma bu projeyi yaptıktan sonra bir de diğer projelere de girişecek. Yani bu projeyi yönetmeliyiz ki, planlamalıyız ki diğer sıradaki projeleri alabilecek miyiz? Onlarla ilgili çalışabilecek miyiz? Bunlara da bakmak gerekiyor. Tabii ki bu da bir aslında rekabet avantajı. Yani siz zaten firmalar proje yönetimi uyguladıklarında daha başarılı ve daha kârlı olduklarını görüyorlar. Çünkü proje yönetimi uygulamayan bir firmaya göre proje yönetimi uygulayan bir firma belki daha fazla proje yapıyor, daha çok ürün çıkarıyor ve diğer firmaya rekabet üstünlüğü sağlayabiliyor.
Evet. Peki, proje yöneticisi rolünün geleceği nedir?
Aslında şu anda Agile dönüşümler için ben konuşmak istiyorum. Orada mesela proje yöneticisi rolü yok. Mesela bahsettiğimiz Waterfall'da bir proje yöneticisi var ve işin tamamı proje yöneticisi üzerinden yürüyor. Ama Agile yapılarda artık proje yöneticisi yok ve orada farklı roller var. Örneğin Scrum Master rolü var. Ekiple biraz daha iç içe çalışan ve ekip içindeki koordinasyonu sağlayan, onlara işte atadan işleri takip eden veya onların işi yaparken önünde engeller varsa onları kaldırmak için uğraşan bir <clears throat> rol aslında Scrum Master. Proje yöneticileri aslında gelecekte, yani bu Agile dönüşümde birazcık bu role evrilecek gibi görünüyor. Ve bir de Product Owner rolümüz var Agile proje yönetimi içerisinde. Ve burada da biraz daha ürün odaklı bir rol bu da. Yani bu ürünü nasıl geliştirebiliriz, nasıl daha çok değer yaratabiliriz bu ürün için gibi konulara daha çok kafa yoran bir rol.
Belki bazı proje yöneticileri de Product Owner rolüne evrilebilir. Bir de Agile Coach rolümüz var. Yani bu Agile metodolojisinin, bu yöntemlerin ve süreçlerin yürütülmesi, bunların denetilmesi veya bu kuruma, bu zihniyeti, Agile zihniyetini nasıl yerleştirebilirime biraz daha kafa yoran, onları yönlendiren, süreçler hakkında bilgilendiren bir rol aslında Agile Coach. Belki bazı proje yöneticileri de buna evrilecek. Birazcık proje yöneticilerinin rolleri değişecek gibi görünüyor. Ama tabii ki bu demek değil ki tamamen bütün projeler Agile yönetilecek. Tabii ki Waterfall'la yönetilen projeler de yine olacak. Onlar da proje yöneticileri de yine orada hani yer almaya devam edecekler. Ama biraz daha Agile taraftaki rollere kayacaklar gibi görünüyor şu an.
Peki profesyonel proje yöneticisi olmak için hangi adımları izlemeliyiz?
Aslında ben kendi izlediğim süreçten ve sertifikalardan bahsedebilirim bunun için. Burada PMI dediğimiz Project Management Institute dediğimiz bir kuruluş, Amerika kökenli bir kuruluş. PMI'nin sağladığı bir sertifika var, PMP sertifikası. Yani Project Management Professional açılımı bunun ve bu sertifikayı aldığınızda aslında bir proje yönetim profesyoneli oluyorsunuz. Bu sertifikayı almak için de bazı şartlar gerekiyor. Örneğin önden bir eğitim almanız gerekiyor, proje yönetimi eğitimi. Proje yönetimi eğitimi aldıktan sonra tabii bir de sizden proje yönetim tecrübesi istiyorlar. Yani bu lisans durumuna göre değişiyor. Lisans ve ön lisans için farklı seneler, farklı tecrübeler istiyorlar ama detayları zaten kendi sitelerinde de mevcut. Bu tecrübeleri de aktardığınız zaman bir başvuru yapıyorsunuz. Eğer PMI başvurunuzu onaylarsa siz bir sınav günü seçiyorsunuz.
Hı hı.
Bir sınava girmeniz gerekiyor. O sınava girdikten sonra, bu sınav tabii 200 soruluk, 4 saatlik bir sınav. Bu sınava girdikten sonra zaten o an girdiğiniz zaman geçip geçmediğiniz belli oluyor. Sınavı geçtiğinizde bu sertifikayı almaya hak kazanıyorsunuz. Bunun gibi başka sertifikalar da var ve tabii Agile tarafında da bazı sertifikalar var. Bu bahsettiğim rollerin hepsinin sertifikaları var. Scrum Master için bir sertifika var, Product Owner için ya da Agile'da lider olmak için bir sertifika var. Bunların hepsi için tabii bir sınava giriyorsunuz. Hepsinin farklı formatları var ama nihayetinde bir sınav var ve sınava girip Sertifikaları almaya hak kazanıyorsunuz. Tabii ki sadece sertifikayla profesyonel hani olunmuyor. Hani sertifikası olmayan kişiler bir profesyonel değildir tabii ki diyemiyoruz. Tecrübe de var bunun yanında. Ama birazcık hani güncel tutmak için kendinizi, bu süreçlerden haberdar olmak için yeniliklerden neler var yeni, insanlar nereye doğru gidiyor, bunları biraz daha kendinizi güncel tutmak için aslında bunlar faydalı olduğunu düşünüyorum bu sertifikaların. Çünkü siz bu sertifikaları alırken birçok şeye çalışıyorsunuz, bakıyorsunuz ve aslında yaptığınız şeylerin teorik olarak ne olduğunu öğreniyorsunuz. Ve ayrıca özellikle PMI'nin sertifikalarında 3 yıl geçerlilik var ve bu 3 yıl içinde siz bazı puanlar toplamalısınız. Yani sürekli sizi aslında güncel tutmaya zorluyor. Puan bekledikleri, yani sizden istedikleri puanları tamamladığınızda tekrar o sertifikayı uzatıyorlar. Ama eğer toplamazsanız, sürekli yani etkinliklere katılmayıp, kendinizi güncel tutmayıp, mesela kitap okumayıp, hani hiçbir şey yapmadığınızda, o puanları toplayamadığınızda 3 sene sonra sınava tekrar girmenizi istiyorlar. Bu tabii daha yorucu bir süreç çünkü çok kalın bir kitapları var ve çok zor çalışmak. Özellikle de hepimiz iş hayatındayız. O yüzden kendimizi güncel tutmak adına ve bu yazılım sektöründe çok önemli bir şey. Proje yönetiminde de çok önemli. O yüzden bu sertifikalar araştırılıp bakılabilir. Profesyonelleşmek adına, bu adımı atmak adına önemli olabilir.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz. Evet, Sayın JULİDE TOK konuğumuz oldu. Hoşça kalın.